Hadi bakalım Tarkan. Gece sabaha kadar yağmur yağdı. Şimdi de kar yağıyor. Nasıl gidecek hiç bilmiyorum. Merhaba dostlar, kanalımıza çok çok hoş geldiniz. Sabah saat 9. Tavandan nasıl su akıyor? Dün gece biz dün akşam <clears throat> İspir'den Bayburt'a doğru geliyorduk. Yolun kenarında çok güzel bir mescit tarzında kulübe, köyden köyün gençleri yapıp böyle içinde halı var, semaver var, soba var. Oh, mis gibi bir yer. Orada kaldık. Köyün gençleri de gece geldiler. Gece saat 12'ye kadar çaydan, soba yakmadan, sohbetten, muhabbetten. Gece yağmur başladı. Bu tavanın 7-8 yerinden su akıyor. Böyle. Yağmur yağdı. Sabaha yakınlarda kara çevirdi. Şu an etraf full heyran bembeyaz abi. Bembeyaz. Saat 12'ye kadar kar gösteriyor. Ondan sonra bakacağım duruma. Hiç bilmiyorum. Belki atladım bir arabaya da Bayburt'a kadar gittim. 35 kilometrem kalıyor. Hem yokuşum var hem karım var. Yol zaten çırpçıplak su. Dün bu yırtıkların bir tanesinden tavandan su damıyormuş mu ya? Bir tanesi benim ayakkabımın tam içine damıp sabaha kadar. Şu an ayakkabı sobanın üzerinde böyle bu şekilde bekliyor. Tavandan astım böyle. İçi çırıp çıplak su olup su. Tam içine ya, bu kadar yer tam damcı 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 damıp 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 şöyle olur. Sobamı yaktım, kahvaltımı yaptım. Bir tane şu an çay yapacağım. Saat 12-11'e kadar burada bekleyeceğim. Dışarıda hala kar var. Bilmiyorum ne olacak, hiç bilmiyorum. Belki kar açtı, easy easy devam ettim. Belki atladım bir arabaya gittim. Böyle bu bölgede hiçbir şekilde araba gelip geçmiyor. Sürekli araba geçmiyor. Ona hatır hiç bilmiyorum şu anda. Hiç bilmiyorum. Sadece odunum var. Çok şükür kapalı bir yerdeyik. Sıcak bir yerdeyik. Yan tarafında odunum var. Burada sobam var, suyum var, çeşmem, tuvaletim, her şeyim yerinde. Hiç şu anda planlar belli değil. Belki kaldım, belki gittim. Sobada mis gibi yanıyor. Yemin ediyorum sabah kalktım yaktım var ya, bak bak. Canavar gibi soba. Öyle yanıyor var ya. Şu an buradayız. Dediğim gibi planlar hiç belli değil. Bir iki saat sonra bekleyecek. Ondan sonra duruma bakacak. Hadi bakalım. Dostlar toparlandım, yola düştüm. Şu anda saat 1'e 15 var. Yağmur açtı. Sabah kısmı kar yağıyordu. Şu an yağmur yağıyordu. Easy easy yola devam ediyorum. 35 kilometre Bayburt'a kalıyorum. İnşallah hiç durmadan sağ salim gidip Bayburt'a çatacağım 35 kilometre. Ondan sonra bakacak duruma. Hele bu bölgeni bir atladık. Hem soğuğu çok, hem rüzgarı çok, hem yağmur, kar. Hadi bakalım, devam. Nihayet geldim Bayburt şehrinin tam girişine abi. 35 kilometre durmadan, dinlenmeden, içmeden, yemeden, video çekmeden basa basa geldim abi.
O bölgelerde daha soğuk, daha rüzgar çok uydu. Şehre yakınlaştıkça biraz azaldı. Bayburt şehrinden İspir şehri ben çok büyük bir şehir zannediyordum. Zannediyordum çok büyük bir şehir. İspir şehri zaten çok küçük abi. Çok çok küçük. Ben ilk baş köy zannettim. Bayburt şehri de aynı. Yani Bayburt'un dünyanın ikinci hizli nehri Bayburt'tan geçiyor. Ya bu nehir 5-6 gündür benden geliyor. Dünyanın ikinci hizli nehriymiş. Ve Türkiye'nin bilmiyorum birinci ya ikinci büyük kalesi Bayburt Kalesi şu an karşımda. Hızlı bir şekilde şehre geçim. Acıktım. Hiç duymadım, hiçbir şey yapmadım. Video zaten çekmedim. Basa basa sadece dedim bu bölgeni atladım. Geldik çattık çok şükür sağ salim. Hemen hızlı bir şekilde bir yemekten zaten kalenin durumuna bakacak. Kaleye çıkacağım, çıkmayacağım. Şehir merkezine doğru gidiyorum. Hadi bakalım.
İster misiniz?
Pilav olmasın yok sana zaten.
Pilav olmasın.
Yok.
Bu olmuş Türk. Yok oğlum, sipariş verdim.
Sulu olsun diye sana da.
Tabii ki efendim. Kesilecek. Arkadaşlar dedi alacağım dedi. Bir yarım kilo alayım dedi. Başka alan var mı dedi. Bir sorayım dedi. Oğlum kilosu 45 lira niye? Yani dışarıda nereden 80 lira. Ramazan geliyor. Kanka erkenden sor çünkü araba yola çıkacak ona göre. Sen götürüyor hayvanları. Aynen kesiyor, temizliyor, getiriyor.
Türkiye'nin en büyük kalesine gidiyoruz. Hadi bakalım. Bayburt Kalesi. Abi o kadar büyük, o kadar büyük. Şehrin bir ucundan bir ucuna kadar. İçine giy. Hadi bakalım. Bayağı bir uzun sürecek bu inci. Bayburt şehrinin merkezine geldim. Abi Bayburt şehri büyükmüş. Ben bu yani küçük zannediyordum. İspir'in 50 katı. İspir çok küçük. Türkiye'nin en büyük kalesi abi. Bayburt Kalesi'ymiş. Dünyanın ikinci hizli akan suyu Çoruh Nehri'ymiş. Bu Bayburt'tan geçiyor nehir. Abi bu kale o kadar büyük var ya. Bayağı bir yürümek, bayağı bir gezmek gerekiyor. Yani zannetme 20 dakika yani yarım saatten biter yok. Bir ucu şehrin girişinde, bir ucu şehrin ortasında. Çok büyük abi, çok büyük. Maşallahı var. Hemen Bayburt şehrine gittim. Hemen bir lokanta. Güzel bir yemek yedim. Bir kendime geldim. 35 kilometre durmadan, gelmeden, basa basına, soğukta, rüzgarda geldik. Bayburt şehre çattık. Bisikleti aşağı bırakmışım. Güvenlik zatı yok bu bölgede. İnşallah bir şey olmaz. Bayağı yokuş çıktım bisikletine.
Bir gidip bakak. Birazın gezecek. Hafif birazın, çok hepsini gezemerik. Kocaman maşallahı var. %10'una kadar gezebildim. Duvarlar zaten böyle çöküp. Kalenin etrafında full full duvar var. Başka bir şey içinde yok. Sadece bayağı büyük olduğu için bunu full böyle etrafın duvarlarla beri gezenmerim. Hem yokuşu var hem bisiklete güvenemiyorum. Çok kötü bir yere bırakmışım. Abi maşallah var gerçekten. Bayağı büyük, bayağı. Çok büyük. Düşün ya, Türkiye'nin en büyük kalesi abi oluyor. Böyle hala gidiyor böyle. Ben gidemiyorum abi, gidemiyorum. Zaten hem zamanım yok, hem bisikletten çok korkuyorum. Hiçbir insan yok burada. Mahalle içinde, mahalle içine koydum bisikleti. Ona hatır hemen bölgesini bir gösterdim. Bir de dışarıdan bir gösterdim. Ondan sonra yine aşağıya. Bayburt şehri de zaten buradan full gösteriyor abi. Şu aşağı Bayburt şehri. Buradan nereye gidecek? Buradan Gümüşhane'ye doğru. Gümüşhane'den de Trabolu'ya yeneceğim abi. Giresun'a doğru. Bütün şehir böyle. Bütün şehir yokuş. Sadece merkezi biraz düz. Hadi bakalım, aşağı iniyorum hızlı bir şekilde. Bak bak. Dışarıdan daha güzel gösteriyor. Aşağı kaleden baktım, burada mahalle, aşağıda mahalle, bisikleti bırakmıştım buraya. Baktım 4-5 çocuk bisikletin etrafını böyle kesipler. Çok şükür bir şey almamışlar malzemede zaten. Bisiklete bakıyormuşlar, merak etmişler. Abi nasıl bisiklet, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Küçük çocuk zaten 12-13 yaşlarında. Kalenin dışındayım abi. Maşallahı var. Gerçekten maşallahı var. Türkiye'nin büyük kalesi ve dünyanın ikinci nehir, hizli akan nehri bu şehirde mi? Çorum Nehri. 5 günde, 6 günde ben bu nehirine yol geliyorum abi. Yolda kaç baraja oluyor. Barajdan Batum'a kadar geliyor. Gürcistan Batum'una kadar abi. Çok güzel bir şehir, çok güzel bir şehir. Sadece karı, soğuğu çok soğuk abi. Buralar çok soğuk. Zaten biliyoruz Erzurum bölgeleri. Hele benim dün kaldığım yer orası daha soğuk. Çünkü oya yukarı rakamda olduğu için orada kar ya şey rüzgar daha çok oluyor.
Bugünlerden ne? Bugünlerden Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramı Azerbaycan'da, İran'da, başka ülkelerde var abi. Asıl Türk bayramı, asıl Türk bayramı Nevruz Bayramı oluyor. Nevruz Bayramı'nda zaten bahar geliyor, yeni ağaçlar çiçek açıyor, yeni hava değişiyor, toprak değişiyor, her şey böyle yeni nefesten başlanıyor, güzel bir hale geliyor. Christmas bizlere değil, Christmas bizlere değil. O zaten sizler biliyorsunuz. Yılbaşı, asıl Türk yılbaşı, asıl şey başı Nevruz Bayramı oluyor. Bugün Azerbaycan'dan, İran'dan, Uzbekistan'dan benim arkadaşlarım mesaj atıplar bile. Ben bilmiyordum aslında. Gerçekten bilmiyordum. O kadar kalabalık başım, kalabalık, yokuşa düşünüyorum, kamp yerine düşünüyorum, yola düşünüyorum, yokuşla, orayla, burayla hiç bilmiyordum. Gerçekten Nevruz Bayramı bugünüymüş. Bakü'den arkadaşlarım bile mesaj atıplar, Azerbaycan'dan, canlarım benim. Sağ olsunlar. İran'dan bile mesaj atıplar arkadaşlarım. Canlarım, az Uzbekistan'dan mesaj atıplar. Nevruz Bayramı'nı tebrik ettiler. Ben oradan anladım ki bugün Nevruz Bayramıymış. Vay be. Yemin ediyorum çok şaşırdım, çok sevindim. Türkiye'de yok böyle bir şey. Aslında var bazı bölgelerinde, çok nadir. Keşke Türkiye'de de öyle bir bayram olsaydı. Nevruz Bayramı olsaydı, böyle kutlasaydılar. Yeni toprak, yeni ağaç, yeni çiçek, yeni yıl. Böyle. Çocuklarla konuşuyordum biraz önce. 2 saat önce aramışlar beni. Fani ile Gale, Belçikalı arkadaşlarımla konuşuyordum. Adamlara söyledim. Abi, siz gittiğiniz rota zor olacak. Kafkas dağlarına denk gelesiz. Şu an o bölgelerde hem kar var, hem soğuk var, hem yanında bir kadın kısmı var. Abi, çok bisiklette de şeyin yok. Çok kullanmayıplar. 8 ayda bisiklet kullanmaya başlayıplar. Abi, tam bir tehlikeli yere gidiyorsunuz. İlk defa bu soğuğu var, şeyi var. Birazdan resimlerini koyacağım. Bakın abi, ne hale kalıplar, ne hale. Bir gün kampıda kalıplar. Zorundan billahana sabaha atladıplar. Ondan sonra bir evde kalıplar. Rica edipler. Gürcistan'da bir evde kalıplar. Kafkas dağların karlarına yakalanıplar. Abi, 1 metr yerde kar var imiş. Yemin ediyorum var ya. Adamlar atlayıplar arabaya, arabadan Tiflis'e doğru şu an gidiyorlar bisikletlerinden beraber. Min kere söyledim, gel, yanında bir kadın var. Öyle bir iş, öyle bir tehlike, öyle bir risk yapma. Gidersen kara yakalanırsan. Şu an orası Kafkas, oyda şakası yok. Kafkas dağlarında abi kar var, insan boyda. Gidip bisikletine kendi o yolda parçalama. Gel Artvin'e, Artvin'den git Ardahan'a, Ardahan'dan git Tiflis'e. Sen niye o hopadan geçiyorsun? Batum'a, Batum'dan gidiyorsun şeye. Tam o Kafkas dağın sınırlarından geçiyorlar bulay. Adamlar keçənməyiblər, Tiflis'ten aradılar bile, mesaj attılar. Tarkan, neredesin sen, nasılsın, iyi misin? Dedim valla ben iyiyim. Böyle 2 gün kara yakalandım. Böyle havalar biraz soğuk oldu, şöyle böyle oldu.
Dedi valla bizim halimiz, durumumuz böyle. Vay be, resim attılar. Dedim ya gitmeyin. Dedim ya o yoldan gitmeyin. Adamlar Artvin'in yokuşuna bir de Artvin'in tünellerinden korktular. Artvin'e kadar gelemediler. Ya dediler biz o yoldan gelenmeriz. Hem yokuşu var hem tüneli var. Dedim valla siz biliyorsunuz. Ben Gürcistan'da hem çalışmışım hem gezmişim. Biliyorum o bölgeleri. Şu an durumu çok berbat. Hem kar var hem yokuşu var hem soğuğu felaket oluyor o bölgelerin. Dedim gitmeyin, gittiler Hopa'dan sahile, Batum'ya, Batum'un Kafkas dağlarından gidiyorlar Tiflis'e doğru. Gidemeyipler otobüsle Tiflis'e doğru gidipler, Tiflis'teler şu an, biraz önce konuşuyordum ile. Ya aslında konuşmuyordum, mesajlaşıyoruz. Zaten onların dillerini çatı patı biliyorum. Onlar da benim Türkçemi bir çatı patı biliyorlar. Mesajda çevirmeyle daha rahat konuşuyoruz, daha iyi anlaşıyoruz. Böyle inşallah sağ salim atlatsınlar bu turu. Şu an Tiflis'teymişler. Adamlar söz dinlemeseler böyle olurlar. Ya yanında bir karı var, yani yanında bir kadın var. Çok zor abi, çok zor. Yanında bir kadın ola tek başına. Bilmediğin yerlere gidesen bence çok stresi ve bence çok riski çok. Min bir türlü insan, min bir türlü kaza bela gelip bulabilir insanı. Tamam, iki erkek olasan bir kadın ya iki erkek iki kadın yolda bisikletine abi kafan rahat gidersin. Adamlar tek başlarına karının ortasından min kere söyledim gitmeyin, gittiler. Şu anda peşman oldular. Otobüsünden Tiflis'e gidipler. Çok şükür atladıklar, bir qəza bala gelip bulmayıp. Orada yabani hayvan da çok oluyor. Karı da çok oluyor, soğuğu da çok oluyor. Aslında ben bu bölgeni de atlattım. Burası da çok riskli abi bir bölgeydi. Zaten biliyorsunuz Artvin'den Yusufeli'ye kadar, Yusufeli'den İspir'e kadar, İspir'den Bayburt'a kadar abi çok tehlikeli. Burada yabani hayvan, Allah'ın leoparından tuttuğu, boz ayısından tuttuğu, leş ayısından tuttuğu, kurdundan tuttuğu, min bir türlü yabani burada hayvanı var. Ve yollar çok boş, köyler çok nadir. Köylerin çokunu takrib edip gidipler, bırakıplar su altında kaldığı için. Tünelleri çok. Ya her bir min bir türlü bu yolda kayalıklardan el boyda taş düşebilirdi benim kafama. Ya sürekli görüyordum önüme düşüyor. İki defa gördüm abi. Yolun ortasında küçük şu kadar taş. Çok şükür ben şu an 5 gündür en tehlikeli yolla geliyorum. Çok şükür sapsalim Bayburt'a geldim. Şu an Bayburt'tan da Gümüşhane'ye doğru gidiyorum. İnşallah sağ salim atlatarıq bu turu ve çocuklar da Fani ile Geyl de bu turu sağ salim atladarlar. Gürcistan'dan Ermenistan'a gidecekler. Ermenistan'dan uçağla Uzbekistan'a gidecekler. Türkmenistan'dan Uzbekistan'a. Azerbaycan bunları ülkeye koymuyormuş. Ona hatır Ermenistan'da uçağla artık Türkmenistan Uzbekistan'a gidecek. İnşallah bütün arkadaşlarımız sağ salim atladarlar turların. Yollarında hiçbir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım devam ediyoruz Gümüşhane'ye.
Aydıntepe'de Söğütlüyolla çok güzel bir yeraltı şehri var. Mutlaka git. 15 kilometre içeride, 15 git, 15 gel, 30 kilometre. 30 kilometre ben ileri giderim bence. Yeraltı şehrinin resimlerine de baktım. Çok iyi bir büyük bir diye, kocaman diye. Bunda bir hikaye var imiş. Bu yeraltı şehri Aydıntepe'den Bayburt Kalesi'ne kadar gidiyormuş yerin altından. Yani öyle bir hikayesi var. Gitmiyoruz. Akşam saatleri kamp yerimi bulmak zorundayız. İleri devam. Yolların durumu iyileşti arkadaşlar. Etrafında dağlarda full full kar var. Sadece soğukları bize geliyor. Yollar genişledi. Daha araba çok gidiyor geliyor. Daha kafam rahat. Böyle tenha yollarda değilim. Emniyet şeritleri çok güzel. Yollar güzeldi. Sadece Gümüşhane'den o tarafa yolların, bu dağların bir tanesinde büyük ihtimal tırmanacağım. Öyle gösteriyor. Bu karlı dağların bir tanesine %100 biz tırmanacağız. Ta ki aşağı nereye? Tılıbolu, Giresun'a doğru. Hadi bakalım. Hele bir gidelim Gümüşhane'ye. Vallahi yoruldum. Zaten hava kararıyor. Öyle bir soğuk, öyle bir soğuk rüzgar esiyor var ya, kesiyor, kesiyor. Bir lokantanın müsait bir yeri var abi. Bakak şu an izin verecek mi? Hadi bakalım. Denemeye çalışacak. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba hocam, kolay gelsin. Gelin içeriye mi? Tamam. Hadi bakalım, gidelim içeri. Dostlar, abi çok sağ olsun izin verdi. Dedi ne demek? Abi biliyorum bu bölgelerde bir sıcakkanlılık var. Gümüşhane'ye doğru gidiyorum. Abi felaket soğuk, felaket. Bir ayaz var, bir ayaz var var ya, cehennem, cehennem. İki çadır atıyorum. Bir çadır, iki çadır daha sıcak olur. İçeride mum zat yakarım. Hemen çadır kendine gelir. Sağ olsun. Hemen ağzını koymadı açam. Dedi gece burada değil biz. Kal. Sıkıntı olmaz burada. Kameralarımız adımız var. Yabani hayvan zat da olmaz. İnsan zat da gelmez. Hadi oğlum keş gözünü seveyim. Keş şu yakta. Böyle.
Abi güzel yerin var ha senin.
He.
Maşallah.
Şimdi orada üşümeyecek misin?
Yo, uyku tulumunda attım ya bitti.
He. Kapısı nerede onun?
Kapısı buradan fermuarlı. Şimdi birazdan kilitleyeceğim çadırı yere.
He.
Rüzgar atmayabilesin. Ondan sonra kapısını açar. Al. Dostlar, bizi misafir eden abilerimiz lokantaları acayip bir lokanta. İçinde böyle et mesat yapıyorlar. Çok güzel eski tarzında yapıplar. Böyle içinde güzel bir kokusu var. Bir tane de cehennem tarzında bir sobaları var abi. Öyle bir sıcak veriyor var ya, 2 metre yakınlığına küşenmesin. Ebu Bekir abiyle tanıştık. Asliyeten Bart, şehrin adını unuttum ben.
Bayburt, Bayburt.
Bayburt Nişantaşı köylü müsünüz siz?
Evet.
Burada bir güzel bir hikaye varmış. Hikaye neymiş? O da buymuş. Ben bu tablodan gördüm. Dedim abi bu tabloya Bayburt'un eski resmi mi? Dedi yok. Bu bizim Nişantaşı köyü. Biraz önce ben bu köyün çeşmesinden su doldurdum ve içeriye giymedim. Caddenin tam kenarında Nişantaşı köyü Bayburt şehrine bağlı. Şu gördüğünüz resim abi bir tane eski hikaye varmış. Yılan bu, ejderha. Ejderha nasıl oluyor? Abi size söylesin. Abi buyurabilirsin.
He. Söyleyeyim mi?
Buyurabilirsin.
He. Eskiden bir tane kadın varmış hamile.
Tamam.
Yılan gelmiş onu yemeye. Ejderha değil mi?
Ejderha.
He. Yılan gelmiş onu yemeye. Ya.
<laughs> Sıkıntı yok, söyle söyle. Ejderha yani hemen büyük yılanla.
He, büyük yılan he.
Ha, tamam.
Kadın da hamileymiş.
Tamam.
Kadın zaten Ermeniymiş. Demiş Allah'ım ya onu taş kes ya ben işte onu kesmiş. Karı o zaman Müslüman olmuş.
Yani bu sözler, bu hikaye sizin dedelerden, dedelerden, dedelerden böyle gelip de şey oluptu.
Dedelerimizden evet. Evet.
Bu abi gördüğümüz resim bu. Yani bu dağdan bu yuvarlak tarzında, ilan tarzında geliyor ya aşağı. Bu ilanıymış, o zaman taş oluptu. Ejderhaymış böyle. Bu köy Nişantaşı'nın 160 yıllık önce resmi.
Bilmez güzel abi.
Bu hikaye seneler önce oluptu. Bayağı minler seneler önce bir tane Ermeni kadın köyde hamuruyla uğraşıyormuş, hamileymiş. Bu ejderha dağdan geliyor aşağıya. Kadın da dua ediyor. Allah ya bunu taş et ya beni taş et, ya bunu bir başına bir bela getir ya benim başıma bela getir. İlan o da taşa çevriliyor, öyle kalıyor.
Hikayesi böyle. Çok değişik bir hikaye.
He, kadın da Müslüman oluyor işte. Ermeni.
Kadın da Ermeniymiş, Müslüman oluyor o zamandan bu tarafa. Bu da Nişantaşı'nın 160 yıl önce resmi. Çok güzel bir hikaye. Keşke bunu gidip yakından görseydim. Veli bunun tabliyası ya kimse bunun çokun bilmiyor bu hikayesini. Keşke gidip yakından görseydim. Veli normal dikkatsiz bir taşa benziyor. Veli ilana da benziyor. Hikayesi buymuş. Evet, bir tane bulgur yapak. Abi dışarı cehennem soğuk, hemen mumları yaktım. İki çadır atıyorum ya, mum yakıyorum ya içinde. Hamam oluyor, hamam hamam. Vallahi bulgurumuzu yaptık. Bir tane de ton balığı ekleyek buna. Abi çok soğuk, çok. Bu gece eksi 6'ya kadar inecek bu bölge. Eksi 6'ya kadar. Abi söyledi. 25 kilometre, 30 kilometrelerde bir dağ var. O dağı aştın o yüzden Gümüşhane'ye doğru. Di hemen havanın sistemi oydu. Her şey değişiyor aynen. Di kendin fark edersin. Çok sıcak o bölgesi. Dağın bu yüzü soğuk, dağın o yüzü sıcak. İşler böyle. Çok soğuk. Bu gece çok soğuk olacak. İnşallah atlatarıq. Mum yaksın, çadırın içi hala hissediyorum soğuğu. Gümüşhane'ye gidip çatsak işler işte. Böyle. Bu işler böyle Tarkan Bey. Yapacak bir şey yok. Hemen yiyak. Üzerinden de bilmiyorum. Bir çay içerik mi, içer, içmez mi? Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Yiyek, afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cansız, buradan Gümüşhane'ye yarın yolculuğumuz devam edecek. Canımsız canım.